Kızlar şu rüzgara bakın. BİM'in koca tabelasını savuruyor. Trafik lambası böyle. Ay! İnanılmaz soğuk ve rüzgar var yine. Neyse minibüsüm geliyor. Hemen bineceğim ve gideceğim. Ay şuna bakın. Bu da fena ya. Ve şekerlerim, ben işten çıktım. Şimdi en son sabah rüzgarı göstermiştim size. İşe gittim ve işten çıktım. E, tam da bugün sekiz çıkışlıydım ama yedi buçukta da iftar. Yani çok şey dengesiz oldu. yedi buçukta çıktım tabii ki iftar olduğu için. İftara yetişelim diye ama yetişemedik. Neyse suyla açtık arabada. Şimdi hemen şuradan ekmeğimizi alacağız ve birkaç bir şeyimizi alıp hemen eve. Biraz bugün geç çıkmış olacağız ama e, evde yemeğimiz var.
Oo, hava buz gibi. Hava buz buz.
Birazcık taze fasulye var. Biraz et sote var. Biraz da yanına işte salata malata derken öyle yiyeceğiz bugün de şekerlerim. Hadi görüşürüz yine.
Tamam da şu an.
Kızlar şeylere bayıldım. Piknik masası yüz otuz dokuz lira ve çok çok ucuz ama Murat sığmaz dedi bizim arabanın arkasına.
Evet, sen
Hani alsak parka marka bahçeye biz çok gidiyoruz yazın. Ama sığmaz dedi. İyi o zaman almıyoruz. Yemiş alalım şuradan yine. Bakalım kaldı mı Murat? Kızlar son anda bakın biz ne yaptık. Ay kızlar bakın biz son anda mahallemizdeki iftar çadırına gelmeye karar verdik. Eşimle. Ya ben çok merak ediyordum. Eşim de diyordu ki saçmalama. Şimdi neyse. Ay çok heyecanlıyım. İlk kez iftar çadırına geliyoruz kızlar. Murat bana da aldın mı?
Sana da alayım ha.
Ay kızlar ilk kez geliyoruz ya. Ay teşekkür ederiz. Mercimek çorbası mı?
Domates.
Yeter yeter sağ olun.
Ben ikisini tutamayacağım herhalde.
Abla bunu tek kişi taşıyamaz.
Evet, ikisini tutamayacağım
Tamam ben taşırım.
Şöyle yaparsan.
herhalde.
Yani esnek olduğu için.
Tamam şöyle yapayım.
İki elinizle tutmanız gerekiyor.
Tamam.
Şöyle alttan.
Çorba yeter. Tamam teşekkür ederim. Yok etliyse sevmiyorum ben.
Etli.
Yok. Yok yok sevmiyorum sağ olun.
Evet, dur dur. Şöyle alttan.
Ay salata güzelmiş, salata alalım.
Alttan. Evet, şöyle.
Ben de salata alabilirim.
Salata. Evet.
Oh teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kaşıklarımızı alalım.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Şuraya oturup alalım ekmeğimizi.
Ay su alabilir miyiz?
Bir de eşime. <laughs> Eşime.
Burada oturalım mı?
Oturalım canım. Şeyleri yere koyma da Murat. Çatalları. Kızlar gördüğünüz gibi böyle yemek. Ayran da alır mısın Murat? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Çok sağ olun. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Kızlar gördüğünüz gibi bugün iftar menümüz böyle. Burada çalışan... Neyse göstermeyeyim.
Hadi.
Ay ne güzel ya.
Yapalım dedik. İftar çadırına gelelim dedik. Yedi buçuk.
Ya ben çok merak ediyordum. Yıllardır kuruluyor kızlar burası. Ve saat gerçekten sekize geçiyor şu an. Ama yemek kalmış. Sağ olsunlar valla. Çocuğum yemek istemiyor, babası çikolata veriyor. Kızlar biz eve geldik. Şöyle birazcık pırasa aldım.
Anne, bu ne?
Artık bir kiloyu biraz geçti galiba. Tatlı anneciğim.
Ne tat?
Şöyle Eker'in yoğurdu vardı orada. Daha doğrusu bir sürü yoğurt vardı da en uygunu buydu. Oha yani fiyatlar otuz yedi lira falan kızlar. O yüzden Eker'in yoğurdu biraz daha uygundu. Gayet de güzel çıktı. Daha önce de almıştık. Bunu aldım. Şurada böyle bir kutuya şey tulumba.
Ne tatlısı bu?
Tulumba aldım. Şöyle yine yarım kilo kuru yemiş aldım çocuklarıma. Şöyle ekşi maya ekmeği aldım kızlar. Çavdar ekmeği aldım. Ve Murat'ın şu çok sevdiği, ee, geçen gün de almıştık. Ee, neydi bu kız? Kaymalı ekmek kadayıfı.
Ekmek kadar.
Evet, kaymaklı ekmek kadayıfıymış. O çok seviyor. Benim çok hoşlandığım bir tatlı değil. Öyle işte onları aldık ve geldik şekerlerim. <laughs> Bu da iftar çadırından kalma suyumuz. <laughs> Al iç annem.
İftar çadırına mı gittiniz?
Evet, çok güzeldi.
Beni de götürseydiniz.
Bir gün de seni götüreyim inşallah annem.
Anne, ne zaman gittiniz?
Bugün.
Bugün iftar yaptık kızım orada.
Herkese günaydın şekerlerim.
Günaydın.
Allah'ım ya Rabbim, tipe bakın ya. Ablasının pembe gözlüklerini de takmış. Ay anneme gidiyoruz. Daha doğrusu dişçiye gidiyoruz önce kızlar, Gata'ya. Ankara'da olanlar bilir. Ee, Gata eskiden şeyde askeri hastaneydi. Şimdi devlet hastanesi. Orada neyse diş randevusu var Doğan'ın. Ona götüreceğim. Oradan da anneme geçeceğiz. İnşallah iftara da orada olacağız.
İnş.
Aliye da iki gün orada kalacak cumartesiye kadar. Ama bir görün. Allah'ım şöyle ben bana bir çanta hazırlamış. Yani bana derken ben taşıyorum. Hadi Aliye. Bir sırt çantası. Bir iki tane böyle çanta.
İçinde ne olduğunu söyleyeyim. Sırt çantamın, çantamın içinde ne olduğunu söyleyeyim. Sırt çantamın içinde yüz temizleyicim, tacım, not defterim, sonra yedek maskem.
Söyle.
Başka aklımda bir şey yok. Bunda uyku arkadaşım ayıcığım ve flamingo ışığım var. Bunda da Dilek teyzelere giderim diye.
Ya flamingo ışığını da mı aldın yanına Aliye?
Evet.
Gece lambası alınır mı kızım yanına ya?
Dilek teyzelere giderim diye de bunda terliklerim var.
Niye Dilek teyzene terliksiz gidemiyor mu ayakkabınla?
Ayakkabımla gidemem. Uzak bu ayakkabı.
Ay ya, ya.
Alya beni öldürüyorsun sen ya.
Gel.
Dur. Tipe bakar mısınız genç kız edalarında? Allah'ım ya Rabbim ya.
Fileli.
Yiyeyim ben bunu. Fileli diye de eşofmanını gösteriyor. Ablasının eşofmanını giydi. Ya ben seni yerim topik. Kuzum. Ayda hala şey yapmadılar. Onu mu alalım? Kaprisan. Limonata da var.
Kaprisan alalım.
Ice tea var. Hı?
Kaprisan alalım.
Kaç numara? yetmiş dokuz. Dur. Bunları da hiç sevmiyorum. Çoğu zaman bazen de yutuyorlar yani.
yetmiş dokuz yazıyorum.
Dur kızım, dur evladım bir. yetmiş dokuz yaz.
Heh, bak.
Hı. Ee, bir daha isteyeceğiz o zaman.
Para iste, para iste.
Al onu. Ay ay elim sıkışacak ha.
Şimdi bir tane daha alacağız.
Al şunu.
Bir tane daha alacağız şimdi.
Tam bir tane daha at. Ablan ne içer? Ice tea içer o da, yetmiş bir yap.
Ne yapsam?
Heh.
Nasıl açacağız? Ha şuradan.
Böyle atacağız işte.
yetmiş dokuz geliyorum.
Dur yetmiş bir çocuğum.
Ablam?
Ablan da bunu içer.
Yok ya, ablam açtı içer.
yetmiş bir.
Yazıyorum.
Dur. beş oldu. Heh. <laughs> Al onu hadi ablana. Dur çocuğum. Ay ay ay.
Tutuyorum.
Al. Ben tutuyorum, sen al. Hadi bakalım. Tamam geliyorum. Dur Alya. Ve kızlar, ben annemlerin oraya geldim. Bağcı Caddesi'nde kooperatif varmış. Annem buradaydı. Şimdi buraya indim ben de. Beraber geçelim eve diye. Dur. Ve biz dışarıdan geldik canlarım. Ee, annem şöyle fırından dört tane ekmek aldı. Ve hemen yanında taş fırın var. Böyle pideci var. Oradan da böyle Ramazan pidesi aldık. İki tane böyle yumurtalı pide uzun oluyor. Onu kestirdik. Sonra ve bugün annemin menüsünde mantı var. Şu hazır mantı ama çok güzel olduğunu söylüyorlar. Ee, şu hazır mantıdan ee, ama etli, yani normal kıymalı mantı, ev yapımı bunlar. Ee, bir buçuk kilo bundan var. O da bize yeter, hatta fazla bile gelir galiba. Kardeşimler ve biz olacağız. Ee, kırmızı mercimek almış kooperatiften. Ezogelin çorbası yapacak. Bir tane de bu da yeğenim çok sevdiği için bisküvi bulunduruyor annem genelde evde. Şu petibörü çok seviyor özellikle. Ve de akşam için bir kola bir fanta. Burada da yeşilliklerimizi yıkamış canım anneşim. Kıvırcık ve taze soğanlar ve salatalık şurada mis gibi bana bakıyor. İftarı bekliyor <laughs> yani. Öyle şekerlerim. Şu ışığı açayım kız, kör kör iş yapıyorum. Burada da mantının sosunu hazırlamış.
Mantının suyunu bile hazırlamış anacığım. Burada da çorbanın soğanını hazırlamış. Aynı benim gibi yemeklerin altını hazırlıyor. Öyle işte. Anama çekmişim demek ki kız. Vallahi. Evet şekerlerim şimdi. Ali ne yapıyorsun?
Bardak aldım, su içeceğim.
İyi tamam hadi. Ay ben ne yapacaktım ya? Çocuklara bir bakayım. Ne haber Aslı?
İyiyim Duygu abla.
Hoş geldin canım.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Evet. İyiyim.
Alya size gelecekti. Umutları yıkıldı çocuğumun.
Ya.
Eee Sibe. Dilek abla evde olacak diye terlik bile getirdi.
Acıyor.
Spa.
Acıyor.
Doğa iyi misin çocuğum?
Evet. Çok
Doğa'nın diş çekildi ablaları.
Nana. Ne? Nana.
Halacığım, Emir Çınar.
Nana.
Halam. Yavaş kaymayın yavaş. Şu ortalığın haline bak gene bizim geldiğimiz belli oluyor. Gerçi bunlar Emir Çınar'ın oyuncakları ama. Alya ile beraber. Ve anacığım çorbayı yapmış kızlar. Oh mis gibi valla. Ben içeride biraz uzandım, dinleniyordum. Baktım güzel güzel kokular <laughs> geliyor. Yapmış çorbamızı. Sarımsaklı yoğurdu bile yapmış. Dolaba koymuş, ben yapacaktım. Ve burada da pazı sarmış sağ olsun. Ben çok severim. Onu da sofraya koyarız. Şu yumurtalı ne bilmiyorum. Yumurtalı bir şey bu ama bir şeyin kalmış. Bir şeyden kalmış anneme. Koymuş buraya. Burada da salatamızı yapmış. En sonunda iftara yakın soslarız bunu da. Bana bir iş bırakmamış sağ olsun. Ve kardeşimle gelinimiz de geldiler. Murat da yolda gelmek üzere inşallah. Böyle iftar yediklerimizi de annem hazırlamış. Önceden streçlemiş sağ olsun. Helva, peynir, kaşar, zeytinler. Burada mantımızın baharatları var.
Ben
Dolmamız. Şimdi annem salatayı da getirecek.
benim yerim yeni.
Çorba kaselerimizi hazırladık.
Acaba benim yerim yerim yenisi?
Öyle pidemizi, ekmeğimizi doğradık. Neresi halacığım? Ezan okunacak, Aziz Allah diyeceksin değil mi halam?
Ben bu benim.
Hadi otur istediğin yere.
İyiyim ben de.
Kız hoş geldin, ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim Duygu abla.
Hangisi kocan?
Şu saçlı bey.
Saçlı bey, bir bakabilir miyim size? Yorulmuş saçlı bey, kurban olurum ablam. Ay.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Ali.
Anneciğim, babacığım, anneciğim, babacığım.
Anneciğim babacığım diye nasıl şey yapıyor ya?
Ay nasıl özledim seni.
Begüm nasıl bağırıyor kapıdan anneciğim babacığım anneciğim babacığım diye.
Ben de evime. Ee, öyle olmuş. Şimdi nasıl poz vereyim bilemedim.
<laughs>
Bay bay. Al kayınço.
Çeviriyor.
Ve kocam da yetişti iftara kızlar.
Al hayatım.
Tam o girdi, ezan okundu.
Tamam. Bir, bir dakika kala yetiştim.
Vallahi bu kadar olur. Begüm çorbalarımızı koyuyor.
Çevre yolundan geldim.
İyi niyetli ailenin niyetsiz gelini.
<laughs> Kız Allah'ım yarabbim.
Bütün dişlerimi çıkardım bitti.
Olsun canım benim. Ne yapacağım? Tutabileceğin zamanlar da gelir inşallah.
İçeriden oldu, şunu kendim çıkardım.
Evet, Allah bilir.
Öyle mi?
Buraya mı oturayım?
Otur aşkım oraya.
Saçlarını şöyle geriye at, yemeğine düşmesin.
Nereye rahat edersen orada otur.
Oturuyorum.
Hadi, hadi bakalım, çorbalarımız da hazır.
Hadi, hadi bakalım.
Limon getireceğim değil mi ben?
So, ben çorba içeceğim.
Annem hem salata yapmış hem de şey doğramış. Hangisini isterseniz.
Oruç değilim anne.
Dudu, yavrum niyetli değil misin?
Heh.
Otur da şeyini aç.
Niyetliyim ablam, dur tamam. Ha kola fa- Begüm ya kız, bir de kola fanta.
Oğlum. Çay getir.
Ablacığım.
Hep bana iş yaptırıyorlar, hep bana.
Üç yok. Ya.
<laughs>
Kızım az daha şöyle otursana.
Ay kız.
Öyle video çekeceğim ayağına. Begüm şunu da getirsene, bir video çekeceğim.
<laughs>
Begüm bunu da getirsene.
Begüm şunu da getirsin. Kız Begüm çaylarımızı da koysana.
Koyarım.
Begüm tatlılarımızı da hazırlasana.
Yok Begüm, senden güzel çay koyan yok Begüm.
He.
Senden güzel tatlıyı tabağa koyan yok Begüm.
<laughs> İşimizi biliriz. Tulumba almış e, kardeşim. Onun aldığı bir yer var. Böyle minicik minicik tulumbalar. Çok da güzel, çıtır çıtır. Ağzını kapatmayacağım. Sıcak çünkü. Onu beklemiş yazık. Yarım saate yakın abla diyor çıkacaktı diyor. Onu bekledim taze alayım diye diyor. Dedim almasaydın kuzum dedim ya. Biz seviyoruz diye. Hepimiz seviyoruz gerçi. Hem lokma hem tulumba almış böyle. Kesesine bereket. Hadi şimdi bizlere hayırlı iftarlar olsun. Hepimize hayırlı iftarlar kızlar.